Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Tekirdağ Süleymanpaşa Barboros altmış doksan sekiz parsel. iki yüz elli metrekare imarlı, ifrazlı, tek tapu arsa. yüzde otuz beş imar mevcut, iki buçuk kat, hemen gel evini yap. Parselimiz mükemmel bir konumda. Denize yürüme mesafesinde. Ulaşımı gayet rahat ve kolay. Köşe parsel. Yatırım yapmak istiyorsan işte fırsat. Herkese hayırlı işler diliyorum. Herkese kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.